Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasın tek mi?
Hoş geldiniz.
Anne.
Ya bir saniye arkadaşlar, şimdi bugün bizim evde misafirlerimiz var. Misafirlerimizden biri hiç yabancı olmadığınız bir isim. Simoş'umuz. Bir tanesi de ilk defa göreceğiniz dünya güzeli, ufacık prenses bir burada Irmak'ımız var. Irmak merhaba der misin?
Merhaba.
Ya yiyeceğim ben seni arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Irmak kalkar mısın arkadaşlarına kıyafetini gösterelim. Bakar mısınız? Irmak'ın kombini çok güzel. Yiyeceğim. Ya beni çok seviyor. Bak seviyorsun değil mi Güliş teyzeyi?
Beni seviyor musun?
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Ya yiyeceğim. Derine benzemiyor mu arkadaşlar? Gözleri Irmak'ın da yeşil. Çok güzelsin seni. Yiyeceğim. Bu videoya Irmak için bir sürü like bekliyorum arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar like atsın mı? Başka ne yapsınlar? Abone olsunlar mı? Abone olmasınlar mı? Olsunlar. Olsunlar mı? <laughs> Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olun ve Irmak için bol bol like atmayı unutmayın. Şimdi ben size <laughs> ben size ne göstereceğim şimdi bakın.
Derin nerede?
Derin nerede? Şurada bir şey Şurada bir şey kıpırdıyor Simay.
Derin az önce hiçbir...
Bir saniye. <laughs> Derine bakar mısınız arkadaşlar?
Ya ben şunun içine girdim, sürpriz yapacaktım. E, ağırlık olunca da ben geriye yaslandım, o da geriye düştü.
Düştün. Değil mi? Evet arkadaşlar, Derin bunun içinde mahsur kaldı. Derin. Derin çıkar mısın? Ne yapıyorsun?
Hayır.
Evet ben <coughs> arkadaşlar size ne göstereceğim? Şimdi böyle küçük bir misafirimiz geldiği için, o da sıkıldığı için oyuncak oynamak istedi. Derin'in biz bütün oyuncaklarını bir kutunun içine koyup üst kata terasa çıkarmıştık arkadaşlar. Irmak sıkılmasın diye Derin'in oyuncaklarını çıkardık arkadaşlar.
Allah kalkabilir.
Dolar köşesinden hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs> Hazır mısın? Bugün Luna ile birlikte yazmak istiyor Derin.
Evet.
İlk ismimiz bugün Ahmet.
Ahmet ilk defa bir neredeyse.
İlk defa değil ama çok nadir.
Evet.
İkinci aşkomuz Ecrin. Lunoş. Üçüncü ve son aşkomuz bugün Elif Su. Videoları izlerken her zaman dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
Bir dakika.
Ne oldu? Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Derin'in şu Barbie'sine bakar mısınız?
Hadi çıkar.
Hepsi Derin'in küçüklük oyuncakları ve hepsi duruyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Irmak çok güzel değil mi elbisesi?
Çilek kız.
Hala kokuyor değil mi?
Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar Derin ee, üç buçuk yaşında falandı. Üç buçuk yaşında bile değildi aslında.
Anne.
üç yaşındaydı.
Anne çıkmayı başardım.
Biz e, Antalya'ya tatile gitmiştik. E, dönerken orada bir A V M'ye uğradık Antalya'da, Alanya'da.
Çok güzel.
Derin'e böyle A V M'den oradan e, bir oyuncak mağazasından bu bebeği almıştık. O zaman bile çok para vermiştik buna.
Anne kutu yırtıldı ama.
Yırtılsın anneciğim. Ve gerçekten çok güzel kokan bir bebek. Derin şu anda dokuz yaşında, üç yaşındayken almıştık. altı yıl geçmiş arkadaşlar.
Gülüş, biz burada ne bulduk?
altı yıldır hala kokuyor ve sapasağlam duruyor.
Biz burada ne bulduk biliyor musun?
Ne buldunuz?
İçinde notlar bulduk.
İnanmıyorum. Ne notu?
Bak şimdi.
Şu oyuncaklarına bakın Derin. Hepsi senin küçüklük oyuncakların.
Bak o kadar mutlu olacaksın bak. Aşkım kızıma. Bak bunu unutma şimdi.
Ya.
Bak.
Ben mi yazmışım onu?
Evet bak.
İnanmıyorum. Notları bile duruyor.
Portakal çiçeğim, sen benim bu yeryüzündeki en değerli varlığımsın. Dünya Çocuk Hakları Günün kutlu olsun.
Hakları.
Hayattaki en doğal hakkın mutluluk. Onun hiç
Onu hiç kaybetme aşkım. Seni çok seviyorum. Annen. Derin'e böyle kız çocukları gününde.
her zaman saklarım.
Ya. Yiyeceğim seni anneciğim. Şu an sevgi dolu anlar yaşıyoruz arkadaşlar Derin'le. Bunu tekrar koy hadi.
Şuraya bakar mısınız? Bunu bile artık çıkarttık yani.
Evet. Şu oyuncaklarını Derin gösterelim mi arkadaşların anneciğim? Başka neler var burada? Arkadaşlar şu bebeğine bakar mısınız Derin'in? Hala hepsi sapasağlam duruyor.
Hayla.
Hala. Çok güzel. Derin başka ne? Irmak bak, bu çok güzel değil mi? Bu pony de Derin Antalya'da yine pony pony diye çok ağlamıştı. Bulamamıştık. En son Antalya sokaklarından bunu bulmuştuk Simay. Ve muradına ermişti. Hala saklıyor. Bakar mısın arkadaşına?
Hayla.
Hala. <laughs> Derin küçükken hala diyemiyordu biliyor musun?
Hayla.
Hala diyordu.
Hayla.
Ve buzdolabına buzdolabı diyemiyordu küçükken. Buzdolabı ya diyordu. <laughs> Bazen hala mesela e, bir şey istiyor mesela buzdolabından. Anne diyor buzdolabı ya koydum ben onu diyor. Mesela ben soruyorum Derin ne yaptım? Buzdolabı ya koydum. <laughs> Hala diyor.
Anne bak senin şemsiyen.
<laughs> Ya o nereden çıktı Derin?
Bozulmuş.
Gel Irmak'ın yanına gidelim. Irmak bak küçücük bir bebek. Gördün mü? Irmak beğendin mi bu dolabı? Bu Derin'in küçüklük dolabı, bebeklerinin dolabı. Buna bebeklerinin kıyafetini koyuyordu.
Bunu da Tuğçe ablam bana yapmıştı. Damla ablam Tuğçe ablam.
Tuğçe ablan örmüştü, evet. Bu da böyle bir örgü bebeği. Oyuncağı Derin'in. Derin başka neler var? Buz kıracağı oyuncağı. Biz bunu pandemide o içinde oyuncak yok. <laughs> Bir açtım kutu boş.
Şey, kutular bakmasın.
<laughs> Aa, kutuya mı dağılmış?
Kutuya da almış.
Bakın.
Arkadaşlar sesine bakar mısın?
Efendim.
Abone olmayanlara iğne sokarım.
<laughs> İğne yapıyoruz. Abone olmayanlara iğne yapıyormuşuz Derin.
Bir dakika yapayım mı? Bekle bekle.
Versene be. Yap bakalım.
Yap.
Ay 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 çok acıdı, çok acıdı. Yapma arkadaşların iğne, çok acıdı.
Ver ver ver.
Derin burada başka neler var?
Buldum, artıları buldum.
Evet, bakar mısınız?
Derine beyin aşısı yapıyorum arkadaşlar.
<laughs> Böyle bir köpek var, bakar mısın Simay? Çok da.
Bak Simay, bu buz kıracağı. Bunları bunun içine dolduruyorduk. Böyle çekiç gibi bir şey var bunun.
Ya ben bunu ne oynardım ya?
Bak bunu böyle.
Bir şey diyeceğim.
Senin de var mıydı?
Evet. Hep oynardık.
Böyle.
Ben bunu şu anda yapacağım.
Hadi gel. Al ben sana vereyim parçalarını.
Bunun bacakları nerede? Bacakları olması gerekiyor.
Evet bacak. Ben sana bacaklarını bulacağım.
Bir dakika arkadaşlar göstereyim.
Parçalarını vereyim.
Şimdi bir pipet alıyorsunuz. Bu artılardan da
Evet.
Saçlarım böyle ne oldu?
böyle
Evet. Göster Derin. Evet şimdi Derin bu çubuklardan ne yaptığını gösteriyor bize arkadaşlar.
böyle art yaptım, çarpı yaptım.
Biz bunu da şey yapıyorduk arkadaşlar.
Parkur.
Bunu evet e, Survivor parkur gibi yapıyorduk. Böyle yuvarlak halkalar yapıyorduk Simay. Pandemideyken evdeydik ya. Sonra içinden Derin böyle geçiyordu. Saniye tutuyorduk işte. Sonra ben geçiyordum. Sonra Sümeyye geçiyordu. İlk kazanan işte. Sonra bir ödül kazanıyordu. Bir çikolata falan kazanıyordu. Öyle oyunlar oynuyorduk pandemi döneminde. Bunlar bebeklerinin anneannesi ördü etekleri.
Başka bacağı, iki tane daha bacağı olması gerekiyor.
Al bakalım. Bir tanesi burada. Sonra başka başka. Irmak bunu oynayalım mı birlikte? Bunu abla taksın birlikte oynayalım mı aşkım? Oynamak istemiyor musun? Irmak bu ne? <coughs> Adı ne bunun?
Şire.
Şila. Değil mi? Çok güzel arkadaşlar. Bir ara meşhurdu bu Şila'mız. Evet. Derin de orada Irmak'ın annesi Mehtap teyzesiyle fotoğraf çekiniyorlar. Tam bir influencer bunlar arkadaşlar. <laughs> Yani Mehtap teyzesiyle bir araya gelince biz böyle Irmak'la bir kenarda kalıyoruz.
Tek oluyor.
Derin'le Mehtap teyzesi fotoğraf çekiniyor. Irmak biz de seninle çekinelim mi aşkım? Onları kıskandıralım.
Evet.
Olur mu? Biz de birazdan seninle çekinelim aşkım, tamam mı?
Aa, bulamadım. Benimle çekilmiyorsun. Gülen teyzenle mi çekiliyorsun?
Evet de gel aşkım. Gel.
İnanamıyorum.
Irmak beni çok seviyor arkadaşlar. O benim küçük bebeğim. Küçük prensesim, mis kokulum o benim çünkü. Irmak bak. Küçücük bir top renkli. Çok güzel. Bak bir tane daha top var. Böyle küçük topları da var derim. Çok güzel değil mi? Ay çok güzel. Arkadaşlar burada bir sürü bir şeyler var ama hepsi o kadar çok karışık ki. Bunları da alın kızlar. Bu da çekici. Ondan sonra bunlar boncuk. Onları açmayın. Sonra başka Irmak bak. Bu da mı pony? Pony diye mi geçiyor bunlar? Hmm. Bak Barbie'nin çantası. Çok güzel değil mi Irmak? Başka arkadaşlar Barbie'nin elbisesine bakar mısınız?
Az, az önceki botlar onun içine.
Bunu dur aşkım. Derin'in anneannesi Derin'in Barbie'sini örmüştü. Çok güzel. Hadi git onu bir tane Barbie'ye giydir sonra bana göster teyzeciğim. Evet kızlar daha yerleştiremediniz mi?
Bir tane Anne çok zor ya yerleştirmek. Bir tane giydirdim.
Neresi zor ya?
Bakayım.
Bunun
Irmak bakar mısınız arkadaşlar?
bir tane atı vardı.
Bu Barbie'yi giydirmiş.
Atı nerede acaba?
Derin bak, Irmak giydirmiş bunu. Çok güzel olmuş. Derin bu Barbie ne diye geçiyordu? Gökkuşağı. Nasıl geç? Ne?
Yo anne, sihirli Barbie.
Sihirli Barbie mi bu? Bir tane böyle senin gökkuşağı diye bir Barbie mi vardı Derin sanki? Irmak bak. Böyle basketbolcu bir kız var burada arkadaşlar. Bir sürü oyuncağı var aslında Derin'in. Yukarıda kolide daha bir koli daha oyuncağı var ama o çok zor bir yerde. Onu indiremedik. Bak bunlar gardırobun kıyafet askısı Irmak. Bunlara kıyafetini asabiliyorsun. Bakayım ayakkabılar var. Ben sana vereyim, al ayakkabıları. Böyle küçük küçük ayakkabıları var. Bak burada topuklu ayakkabılar da var. Bak. Gördün mü minik minik. Bak burada da var ayakkabı.
Kanka o.
Al, aç avucunu.
Kanka ben
Avucunu aç. Bunları vereyim. Bak ben sana bir tane de tarak vereyim mi?
bunları istemiyorum.
İstemiyorsun. Tarak var. Barbie'lerin saçını tarayabilirsin. Stres çarkı var. Bir ara bunlar meşhurdu arkadaşlar. Stres çarkı. Başka ne verebilirim? Böyle bir kız var. Oyuncak. <laughs> Şöyle bir örgü bebeği var Derin'in arkadaşlar. Bunu anneannesi denemek için örmüştü. Ondan sonra başka yine anneannesinin <laughs> ördüğü Barbie'sinin krobu var. Derin, Derin crop çok seviyor diye anneannesi Derin'in Barbie'sine crop örmüş arkadaşlar. Böyle bir crop olabilir mi ya? Çok tatlı. Anne bana da ör bu crop'un aynısından. <laughs> Derin anneanne sana da örsün mü?
Evet.
Derin ben başka bulamadım onun ayakları tamam mı?
Neyi? Evet.
Aa ben de ayak arıyorum kız bir saattir. Deyinsene ayakları tamam eksik değil diye.
Anne şurada bir tane küp var, verir misin?
Al bakalım aşkım. Bakın böyle bir. Bu da Derin Barbie'nin birinin spor çantasıydı dedi. Derin bir şey soracağım sana. Hani senin bir tane Barbie'nin var ya böyle bacakları falan kırılıyor, hareket ediyor.
Onu kaybettim.
Tamam o Barbie'ye ne, den ne deniliyordu?
Esneyen Barbie.
Hayır esneyen bar.
Sporcu Barbie.
Hayır.
Anne öyle yogacı Barbie, yogacı.
Hayır Derin farklı bir ismi vardı.
Anne
Bacakları böyle eklem yerlerinden kolları bacakları böyle hareket eden Barbie'lerin. Onlar bir şey diye geçiyordu böyle.
yorumlara yazsınlar.
Arkadaşlar biliyorsanız yoruma yazar mısınız? Mesela bazı Barbie'lerin şu eklem yerleri, bu bacaklarındaki, kollarındaki buraları böyle hareket ediyordu. Ona ne Barbie'si deniyordu arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz?
Aşkım çıkar.
Ben ismini hatırlayamadım çünkü. Ya şu benim favori oyuncaklarımdan biri Derin'in. Mis gibi koku. Keşke kokusunu size gönderebilsem arkadaşlar.
Ben senden daha küçüğüm.
O kadar tatlı bir kokusu var ki.
Jelibon gibi kokuyor. Şarjın, şarj takılma yerinden koklayabilirsiniz kokusunu.
Koklayın arkadaşlar, koklayın. Simay ne gibi kokuyor?
Jelibon. Hem de çilekli.
Jelibon gibi mi? Çilekli jelibon gibi mi kokuyorum bak? Ya hı hı diye yiyeceğim ben seni. Başka Irmak orada değişik neler var?
Bakayım. Aa, Irmak yerleştirmeye başlamış arkadaşlar. Bakın. Oraya ayakkabıları mı koyuyorsun? Başka bak bu, bu işte bu Barbie'yi söylüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şurada göstereyim. Orada ışık çok parlıyor. Bu Barbie böyle eklem yerlerinden kırılıyor böyle. Oturabiliyor insanlar gibi. Mesela şöyle göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle. Tabii çıplak kalmış bu. Mesela bakın. Bu Barbie'ler ne diye geçiyordu? Eklem Barbie'si falan değil. Böyle derin esnek Barbie falan diyor ama böyle değil. Bunların bir ismi vardı ama hatırlayamadım. Lütfen yorumlarda yazın da ben de bir hatırlamış olayım, aydınlanmış olayım. Derin bu ne?
Sıkı sıkı.
Scooby-Doo. <laughs> Scooby-Doo. Bunun sahibi de var. Değil mi Derin? Derin bunun sahibi de var mıydı? Bu Scooby-Doo'nun sahibi var mıydı Derin?
Bunun sahibi vardı ama adını
İşte neydi bunun adı Simay?
vallahi hatırlamıyorum.
Ee, neydi?
Ben hiç izlemezdim Scooby-Doo'yu.
Ya ben çok çocukken çok izliyordum. Bu da bunun sahibi arkadaşlar. Bir de bir şey göstereceğim. Şöyle bir Barbie'si var. <laughs> Kızın kafası ters dönmüş. Düzelsene Simay.
Ben onun kafasını az önce simli tarakla taradım. Bak saçları simli simli.
Evet, böyle bir simli tarağı var arkadaşlar. Bunun içinde sıvı böyle jel şeklinde simli bir şey dolu. Taradığımız zaman böyle saçlarına sim hala çıkıyor mu Simay?
Evet.
Bir tarasana.
Bu bitmiş galiba.
Bitmiş mi? Şöyle saçlarında simler var. Görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yo, bitmemiş.
Bakın videoda şöyle ben biraz fark ediyorum.
Bitmemiş, bitmemiş.
Aa, bakın arkadaşlar böyle simler çıkıyor. Bakın. Hala bitmemiş.
Ha.
İki sene oldu bunu alalı, hala bitmemiş.
Ben bunun aynısından almıştım.
Böyle simleri çıkıyor.
Çok küçükken.
Derin bir ara bunları saçı, bunu saçına sürmüştün Derin. Hatırlıyor musun? Saçların parlıyordu.
Abi bir tane fazla çıktı.
E, tamam bazı, evet bir tane fazlaydı. Şimdi oynuyoruz. Bir Simay bir de Derin. Alın bakalım elinize.
Aa, durun. Şu ortaya bir şey koymamız lazım sanki.
Evet, ortaya bir oyuncak koyuyorduk ama ben oyuncağı bulamadım. Ee, onun yerine şunu koyun.
Bekle. Evet, bunu koyabiliriz.
Tamam, bunu koyabilirsiniz.
Ben buldum. Aa, bak bu da çarkı bunun.
Tamam, şarkı önemli değil. Tamam, benim bulmuş.
Ben, ben buldum.
Evet. Azmetti ve buldu.
Aklını başına koyduğu her şeyi yapabilen bir insan.
<laughs> Derin bulamadın. O değil. Tamam anneciğim, bu olsun.
Ha, buldum.
Evet, buldu. Böyle bir penguen vardı.
O mu? Evet. O değildi kanka. Bu kanka.
Evet. Bu penguen.
Bu mu?
Penguen değil mi? Penguen.
Penguen.
Penguen. Bunu böyle ortaya koyuyoruz.
Aa bak. Güler teyze Türkçen uçuyor uçuyor.
Evet. Hadi Simay bir sen.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Hayır hayır öyle değil.
Aşkım çark önemli değil.
Buradan seç kaç tane çekeceğim?
Çark ya önemli değil. Bir sen bir sen yapın.
Sen şu an ya bir sen bir ben yapalım.
Onun bir şeyi yok. Al bunu.
Ortadaki oyuncağı düşürmemeliyiz.
Simay e, zorları oynuyor arkadaşlar. O önemli değil. Tamam.
Ha, o önemli değil. O şeyi düşürmeli.
Evet, şimdi Derin oynuyor. Hadi bakalım. Pengueni kim aşağı bu, buradan yere kim düşürecek acaba bakalım.
Evet, şimdi sıra Simay'da.
Düşünüyorum.
<laughs> Karar veremedi. Hadi üç, iki, bir.
Çok zorlu bir yeri seçti Simay. <laughs>
Bakalım kim bu oyunu kim kazanacak arkadaşlar. Ya bunu bu tarafa kaldırıyorum. Her yerim çünkü sim olmaya başladı benim.
Kanka ortasında bu olması daha normal bence.
Evet, bu olsun. Çünkü çok büyük oluyor, değil mi?
Evet, o çok büyük geldi.
Hadi Simoş, sıra sende. Hızlı bir şekilde seri oynayın.
Bunu hayır düşer.
Senin yerine ben vurayım mı?
Hayır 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 hayır.
Hadi yap bakalım.
Ne yapacağım ben?
Çok güzel.
Şu şey düş. Bak bu şey düştüğü zaman bir şey olmuyor.
Tamam, düşerse düşecek işte.
Şunun düşmesi, düşmemesi gerekiyor. Bu oranın olduğunu belli ediyor.
Ver.
Ha gayret. Ha gayret.
Hadi lütfen bir şey olma.
Ama evet, onu düşürmemek gerekiyor. Bunu yere düşürmemek gerekiyor.
Yes.
Hayır.
Hayır bunu yere düşürme. Hayır bu zaten vurduğumuz zaman oluyor.
Ha, bunu bak oluyor.
Ee, o zaman onu koymasanız da olur.
Hep oluyor. Yani. Neyse belli etmek için yani.
Neyse arkadaşlar, işte bu da böyle bir oyuncak. Bugün böyle ortalık biraz karışmış olabilir. Aa, Derin bunu Esil almıştı sana. Bunu da göstermek istiyorum. Şu da Derin'in ilk yaş doğum gününü yaptırdığım zaman, ilk yapacağımız zaman Derin'e Instagram'dan bir tütü etek yaptırmıştım Derin'le kendime. O tütü etekleri yapan abla örmüştü Derin'e bunu. Hala saklıyoruz, yepyeni duruyor. Hatta şimdi unutmadan ben ona Instagram'dan bunu atayım. Bu da ee, buna nereden su dökülmüş? Ee, Derin küçükken göz ameliyatı olmuştu arkadaşlar. Göz kanalı tıkalıydı. Böyle çok kolay yarım saatlik bir operasyon geçirmişti. Arkadaşı ona böyle bir kuzu almıştı. Hala çalışıyor mu? Bakacağım.
Ne diyor?
Ne diyor ama sesi çok kısılmış. Pili zayıflamış. Buradan Esil Toş'uma da öpücükler gönderiyorum arkadaşlar. Esil almış.
Seni çok seviyorum.
Evet Esil, seni de çok seviyoruz. İşte böyle ortalık biraz dağılmış olabilir arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir dağıldı.
Biraz değil bence çok.
Evet, buraları toplayacaksınız kızlar.
Hayır.
Videoya bol bol like atın. Deroş'um kalkar mısın?
Evet. Ben arkadaşlar oynamaktan yoruldum.
Evet, videoya ne yapalım? Bol bol like atalım.
Like.
Hoşçakalın.
O kadar uğraştık, bir tane de abone oluyor yani.
Hoşçakalın.
Evet, hoşçakalın. Irmak bay bay yap arkadaşlar. Hoşçakalın de. Yüksek sesle söyle. Hoşçakalın de.
Hoşçakalın.
Ya yiyeceğim ben seni. Bay bay.
Hoşçakalın.